Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Geç kaldığımız Stardew Valley'nin <laughs> yeni bölümüne tekrar hoş geldiniz. Arkadaşlar sulamaları falan bitirdim. Ee, hatta bir dakika bitirmemişim. Şurayı sulamamışım abi. Çok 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 özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Ee, Stardew Valley'e böyle küçük küçük güncellemeler gelmiş arkadaşlar. Ben de e, video dışında oyunu oynamadığım için haberim yoktu. Ee, evde de değildim. Böyle ufak bir rahatsızlık geçirdim. Sonra geldim oyuna baktım. Ee, tam gireceğim. İşte güncelleme falan yapmaya başladı. Böyle birkaç tane ufak güncelleme gelmiş ama tam böyle oyuna girecektim. Ee, hani oyuna gireceğim sırada gördüm güncellemeyi. O yüzden ne olduğuna çok bakamadım. Genelde böyle ufak tefek minik güncellemeler, böyle patch gibi bazı hataları düzeltmişler falan. Bazı tuş, kısa yol tuşlarını değiştirmişler herhalde falan. Sonra belki başka bir videoda eğer de-, değecek bir video olursa, hani, e, öyle değecek bir güncelleme geldiyse videoyu çekeriz. Bu arada turpları topladım arkadaşlar. Bir kısmını sandığa attım. Şunları şimdi satarız abi. Ee, şurada yol yapmamışız. O dikkatimi çekti. Şuraya dedim ki abi biz niye yol yapmıyoruz? Biz niye yol yapmıyoruz? Hadi şunun hepsiyle yapalım abi. O yolun eksikliği açıkçası bana battı abi. Şurada olmaması. <laughs> Ee, şöyle fazla fazla yapmışız. Tamam dursun abi elimize. Çok problem değil. Şimdi biraz daha şık gözüktü. Abi para biriktirecektik. Ha tavuklarımız vardı abi. Valla resmen ne yaptığımı unutmuşum oyunda. Ee, buraya atabileceğim bir şey yok şu anda. Bir saniye abi. Şuraya atayım. Abi sen şimdi şurada dur. Şu tavuklarımızı bir sevelim abi. Samanımız inşallah vardır. Evet, tavuklarımız daha büyümedi. İki taneydi, daha yememişler. İyi, güzel. Tamam, güzel abi. Şimdi biz ne yapacaktık abi? Bizim görevlerimize neler vardı? Şu başkanın şortu vardı. Şu kadına şey yapacaktık. Madenin dibine ulaşacaktık. Jody de karnabahar istiyordu ama Jody'yi şu anda yakalayamayacağız abi. Ee, o zaman ne yapalım ne yapalım? Para da lazım bize. Şurada satılacak bir şey var mı abi ya? İki bundan iki. Her şeyden de iki tane şey yapmışım. Ha şu yıldız meyvesi tohumu vardı abi. Bunu ben ekeceğim. Bunu ben şuraya ekeceğim. Bir tane şurada dursun. Bu ekstra tohum falan veriyor mu? Vallahi hiçbir bilgim yok. Şunu bir al abicim. Oyunun en pahalı tohumlarından biri olduğunu hatırlıyorum sadece. Hatta belki de en pahalısı olabilir. Ee, eritmemiz gereken maden var mıydı elimizde? Arkadaşlar bakıyorum, kusura bakmayın, hani e, hatırlamıyorum çünkü odun varmış şurada. E, yüzey kristali falan filan. Valla çok da bir şey yokmuş açıkçası ya. Elimizde öyle. Tamam gidelim abi. Bize para lazım abi ya. Bize çok acil para lazım.
Bakalım bakkalı yakalayabilecek miyiz abicim? Umarım Pierre yerindedir. Abigail gidiyor. Bakayım abicim. Hah. Tamam, güzel. Ee, abi şu anda bir şey istemiyorum ya. Benim paraya ihtiyacım var. Çıkanları en azından bir satarsak. Ee, o zaman abi yapacak bir şey yok. Balık mı tutsak biraz? Şuradan balık çorbası içip balık mı tutsak dedim ama. Dur bakayım abi. iki yüz elliye de balık tutup çorba içmek mantıklı mı? Çok emin değilim ama. Dur bakalım. Gelmişken şunları da alayım abi. Hala biraz böyle bir uyuşukluk var üzerimde. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Böyle sesim çıkmıyor olabilir. Selamlar. Aa, bir dakika. Şey, arka tarafa geçeceğiz. Dur. Şunu geçelim abi de. Evet, orada güzel şeyler var. Balıklar deli oluyor. İşte bir de ellerini iyice yıkadığından emin ol falan filan. yedi haftaya kadar çıkmadığı söylenir hanım kızım. Neyse abi, bilenler biliyor zaten. Geçiyorum burayı. Şu arka tarafa mı geçiyorduk? Neydi? Yok, bu değildi ya. Başka bir şeydi. Vallahi ben de unutmuşum hikayeyi de. Neyse. Şimdi şuradan, ee, şöyle bir on tane yem alsam abi. Bir tane de balık çorbası içecektim ama. Ver bakayım abicim. Tamam. Gel bakalım şimdi. Şunu önce bir iç abicim. Alabalık çorbası. Güzel. Şunu da şuna dur. Nasıl yapıyorduk ya? Hah. Yemleri de ekledik. Şuradan bir balık tutmaya çalışalım bakalım. Bismillah. Deniz hıyarı tuttuk. Abi çok nadir bir balık tuttuk. Büyük deniz hıyarı. Şaka gibi. <laughs> İnanılır gibi değil. Bunu tabii ki satmayacağım. Çünkü çok kolay tutulan bir şey değil. Ee, ve çorba yokken tuttuk arkadaşlar. Şaka gibi. <laughs> Çorba yokken tuttuk abi. İnanılır gibi değil. Dur bakalım. Tabii akşam saati olmasının da farkı var. Ee, bu seride akşam hiç çekmemiştik. Neyse. Artık gidelim abi yani. Yapacak bir şey yok. Vallahi çok şaşırdım deniz hıyarını tutmuş olmamıza. Hakikaten sürpriz oldu bana da. Kaç para yapıyor bilmiyorum ama onu büyük ihtimalle satmayacağım arkadaşlar. Hiç öyle bir niyetim yok. Dedemiz geldi. Geç abicim. Geç abicim. Hikayeleri zaten bilenler biliyor abi. <laughs> Oraları zaten izlemiyorsunuz arkadaş. Oraları da keseyim bari. <laughs> Oraları da keseyim bari. Bu arada deniz tarağı da altınmış. Güzel, güzel, süper. Solucan var mı etrafta? Solucan da yok abi. Gel abicim. Gel abi. Şuraya şunu sat, şunu sat. At şunu abi. Gerçi onları dönüştürücüye de koyabilirdik de. Barbunya iki tane bıdı bıdılı gelmiş. Güzel. Yassı balık sat abicim. Yosun. Sat gitsin abi. Bize para lazım abi. Evet. Bu arada bizim... Ha niye diyorum ışık vardı? Şeyimiz vardı üstümüzde değil mi? Ee, etrafı aydınlatıcı yüzüğümüz vardı. Parıldayan yüzüğümüz. <laughs> Ee, merak ediyorum kaç para tutacak. Şunları bir... Ha şunları atmamışız abi. Bir dakika. Çantayı büyüttük ya. At abi şunu da. Tamam. Şu balığı aman gözünü seveyim şuraya koy. Saat yirmi bir on. Ee, hemen şu yeri düzelteyim abicim. Şunları al şuraya. Tamam değil mi? Başka bir şeyimiz yok. Bir uyuyalım bakalım abi. Bakalım kaç para gelecek, ne gelecek. Uyumak için yatağa gidilsin mi? Evet. Bakıyorum abicim. Olta uzmanlığı almışız ve geri dönüşüm makinesi. Ulan biz çöpe attık her şeyi, geri dönüşüm <laughs> makinesi geldi. Neyse canımız sağ olsun. Ee, bakalım şeyler kaç para tutacak. Hadi güzel bir para versin be. Şu baltayı yapmak istiyorum artık. bin gold hiç fena değil arkadaşlar. Ee, üç yüz, iki yüz falan da bizde vardı. bin iki yüz neyse. Tamam, tavuklar mavuklar büyüyünce bir şekilde bunu hallederiz. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Videonun sonuna geliyorum burada. Hakkınızı helal edin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.